Ramani ramani. Telefon. وعوينة يجيرا.
O keçi ama.
امم
Ya pero.
بو سكرو. نرمي يا. شو رماني؟ اي ترسني نا.
Fen Fakültesi Zooloji Müzemize gelen e, öğretmenler, e, işte yönetici arkadaşlar olsun, e, öğrenciler olsun, e, bize doğada gördükleri e, yaban hayatıyla alakalı görüntüleri atıyorlar. E, biz de e, çok seviniyoruz bununla alakalı. Yine e, bu ay içerisinde e, bu ikinci kezdir e, dağ keçileriyle, yaban dağ keçileriyle alakalı e, bize e, görüntüler atıldı. E, gerçekten e, sayılarında da artış olduğu görünüyor. Daha önce bizim bölgemizde e, çok görülmüyordu. Daha doğrusu vardı, az, biz de e, yani yerlerini biliyorduk ama e, çok böyle fazla sayıda oldukları hiç söylenmemişti. E, bir e, lise öğretmeni müdürü hocamız e, bize görüntüleri attı. E, bununla alakalı e, görüntülerde çok sayıda e, e, yaban keçisi e, görülmekte. E, ve sevindiren bir haber daha, e, arkadaşın, yani öğretmen arkadaşımızın e, söylediği şu: artık e, oradaki orada yaşayan e, yaş, e, insanlar e, bunları korumaya çalışıyorlar. E, en ufak bir, e, bir faaliyette hemen e, güvenlik güçlerine bildiriyorlar. E, dolayısıyla e, bunları korumuş oluyorlar. Bu da bizi çok sevindirdi. E, yani e, bir halkta bir bilinç oluşturduğunu gösteriyor bize. E, Bunlara sahip çıkıyorlar insanlarımız. Bu bizi çok sevindiriyor. E, Bunun devam etmesini istiyoruz. Herkese de, her gelen öğrencimize de işte bunları korumaları gerektiğini, biyolojik zenginliklerimize sahip çıkmaları gerektiğini devamlı surette her yerde söylemeye çalışıyoruz.